Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen oyuncu Hande Erçel'den yepyeni bir kare getirdim. İşte arkadaşlar, Hande Erçel'in yepyeni görüntülerini sizlere takdim ediyoruz. Mükemmel bir kıyafetiyle muhteşem bir poz veren güzeller güzeli oyuncumuz bugün içerisinde birçok paylaşım yapacak. Tabii ki ben de hepsini sizlere ileteceğim. Bunun için gözünüz kulağınız kanalımda olsun arkadaşlar. Şimdilik ise sizleri videomuzu sonuna kadar izlemeye davet ediyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.